Arkadaşlar merhabalar. Ben kalıcı makyaj uzmanı Sude İnci. Bugün sizlerin çok sorduğunuz soruları derledik. Fazla sizi meraklandırmadan sorulara geçelim. Öncelikle microblading nedir? Bir bununla başlayalım. Microblading teknik olarak epidermal pigmentasyon olarak adlandırılır. Deri altına mikro iğneler kullanılarak kıl tekniği şeklinde boyanın yerleştirilmesine denir. Microblading'de yapay bir görüntü var mıdır? Bu en çok sorduğunuz sorulardan biri. Tamamen kıldan ayırt edilemez bir görüntüdür. Karşıdan bakan birisi bir işlem olduğunu anlamayacaktır. Onun için doğal olduğu dolayısıyla da çok fazla tercih edilen bir işlemdir. Kaşlarımda dökülme yapar mı? Bu da çok gelen sorulardan bir tanesi. Microblading kaşlarda dökülme yapmaz. Aksine dokuya bir hasar verdiği için anlık olarak yerine kıl bile çıkartabilir. Böyle bir ihtimal de vardır. Yani bu konuda bir endişeniz olmasın. Onun dışında kaşlarım var yoğun, yine de microblading yaptırabilir miyim? Microblading sadece kaşları olmayana veya seyrek olana yapılmaz. Herhangi bir şekil bozukluğu varsa bunu düzeltmek için de kullanılabilir. Çünkü yüzünüzün altın oranı alınarak en doğru şekilde olacak kaşın tasarlanmasıdır microblading. Bunun dışında işlem ne kadar sürer? İşlem yaklaşık 40-45 dakika süren bir işlem. Kalıcılığı en az 6 ay, en fazla 1,5 sene kullanımı vardır. Yağlı ciltlerde genelde biraz daha az olur bu kullanım süresi. Bunun için de farklı işlemler tercih edebilirsiniz. Cihazla pudralama yapabiliriz veya cihazla microblading yapabiliriz. Buna göre beraber ilerlediğimiz bir işlem. Kullanılan iğneler kişiye özel mi? Bu da çok sorulan bir soru. Size kullanılan iğne bir defadan fazla size bile tekrardan kullanılmaz. İşlem sonrası hemen anında iğneden kurtuluyoruz, <laughs> öyle söyleyeyim. İğne tekrardan kullanılmaz, tamamen kişiye özeldir. Her işlemde kişiye özel tek kullanımlık iğneler açılır. Onun dışında kaşta yara izleri, yanık izleri, bunların üzerine kapatabilir miyiz? Maalesef kaşta yara ve yanık izlerine üzerine işlem yapılmaz çünkü boya tutmaz. Onun için bu konuda kalıcı makyajla kamufle edemiyoruz maalesef. Onun dışında kaşlarımı çok fazla renk değiştiriyorum, saçlarımın rengini değiştiriyorum, kaşlarımı boyuyorum diyenler için maalesef biz işlem sonrası kaşınızı boyamanızı önermiyoruz. Kaşları evde boyamamanız gerekiyor. Kaşa asitli ürünler, boya ürünleri, o market boyaları değdikçe pigmentin atmasına neden olur. Bu da kullanım sürenizi azaltır. Onun dışında tükendim.